Değerli işveren ve muhasebe platformu üyeleri, sizlere işveren tarafından personellere sağlanan faydaların gelir vergisi ve sosyal güvenlik primi açısından önemine kısaca değineceğim. Çalışanlara yapılan nakdi yardımlar yani parasal yardımlar hem gelir vergisine hem de Sosyal Güvenlik Kurumu primine tabidir ve mutlaka bordroya yansıtılır. Ama eğer yardım ayni yani parasal değilse bu sadece gelir vergisine tabidir, Sosyal Güvenlik Kurumu primine tabi değildir. Peki ya yemek yardımı nakit olarak verilirse belli bir tutara kadar vergiden istisnadır. iki bin yirmi beş yılı için Sosyal Güvenlik Kurumu açısından günlük yüz elli sekiz T L, gelir vergisi açısından günlük iki yüz kırk T L istisna uygulanır. Ayni olarak verilen yemek yardımı katma değer vergisi hariç iki yüz kırk Türk lirasına kadar hem gelir vergisinden hem de primden istisnadır. Yol yardımı nakit verilirse S G K'dan muaf değildir ama gelir vergisinden aylık yüz yirmi altı T L'ye kadar muaftır. Kısaca personele sağlanan faydanın şekli ve tutarı vergiyi ve primi doğrudan etkilemektedir.